Evet arkadaşlar, çetenin lideri Fıstık. Tam bir baş belası. Sevimli yaratık. Bizim fıstığımız bu fıstık. Çetenin lideri. Afiyet olsun canım benim, afiyet olsun. Yerinde kimse bozamaz. Rabbime çok şükür olsun. İnsanlardan uzak, hayvanlara yakın bir dünya her zaman güzel bir dünyadır. Bunu unutmayın. Biz insan olarak her zaman felaket, kin, nefret, böldük, parçaladık, öldürdük, yaktık, talan ettik. Hiçbir zaman yapıcı olmadık. Sevgi için bir duvar örmeye çalışmadık. Sevgi için bir duvar örün. Lütfen sevgi için bir duvar örün. İnsanlığı sevin, insanları sevin, hayatı paylaşın, kardeşçe yaşayın. Kimseyi kırmayın, üzmeyin.